Artık kendine gel.
Anlamadım. Lan sen kimsin bana kendine gel diyorsun?
Ben kim miyim?
Kimsin?
Ben.
Kimsin lan?
İlyas'cığım.
Emniyete gidiyoruz.
Kimliğini göreyim.
Görmüyor musun?
O yeleği 26 milyona dikiyorlar. Ne sebeple gidiyoruz?
Terzinin ismi lazım.
Sabrederiz. Hata yaptığını anlar deriz. Sabrederiz. Adam olur deriz. Baktık olmuyor. Gökten kurban inmesini beklemeyiz. Masumun tek teline dünyayı kurban ederiz.
Ne o lan? Bayram mı var?
Seni uğurluyoruz ya başkanım. Bundan iyi bayram mı olur? Yalnız sizden bir ricam var.
Eşek kesme müsaadesi mi isteyeceksin?
Babama selam söyle. O da gideceğin yerde.
Ben ananın bulunduğu kısma gidiyorum, ona söyler.
Cengiz'e selamımı söyle. Çağatay'a selamımı söyle. Yamaç Koçovalı geliyor de. Saklansınlar.
Ateş olsanız cürmünüz kadar. Bana bak, ben size minnet edeceğim ya kafama sıkarım ha. Beni koruyor musun? Sizi benden kim koruyacak? Sizi benden kim koruyacak? Bu saatten sonra savaş mı istiyorsun? Savaşsa savaş. O kan akacak ya benden ya sizden. Biri ölecek ha, bu hikaye öyle bitmeyecek.
Ya bu paraya bu işi yapmaya devam edersiniz ya da evinizde oturup çekirdek çitlersiniz beyler. Siz biz varsak varsınız bu piyasada. Yoksak yoksunuz. Ona göre verin kararınızı.
Bu silah bir cins ha, aynı kuş lastiği gibi.
Nasıl lan?
Namusum olan kardeş, dedemden kalma. Daha mermi ağzına verince tetiğe basmadan patlıyor.
Lan siktir git oğlum, öyle şey mi olur lan?
Lan kardeş daha geçen gün elimde patladı ya.
Allah Allah.
Ne yaptın lan?
Ama çok eğlenceli olacak gerçekten. M24 turnuvası bugün. Yarın da Taurus turnuvası olacak. Hemen gelin yayına katılmak için yukarı
Harbi patladı.
Abim bir, ben bir. Hepiniz bir, biz bir. Buraya saygı göstermeye değil, saygısızlık etmeye gelmişsin. Hiçbir saygısızlık cezasız kalmaz. Bu saatten sonra sana, senden kaç tane varsa sülalene İstanbul'da başı buyruk hareket etme kapısı kapanmıştır.
Ne oldu? Küstün gidiyor musun?
Küçük bir işim çıktı. Şimdiye kadar ölmesi gerekenler niye hala hayatta onu öğreneceğim. Gidiyorum doğru. Ama bekle. Dönüşüm muhteşem olacak.
Allah'ın selamını verdik. Ayağa kalkmaya tenezzül etmedi. Laf konuştuk. Bu kardeş karşısındaki ayı mıdır, dayı mıdır bilmeden racon kesti. Kar büyük pastayı kimse kimseye yedirmez aslan. Ortalık karışacaksa da bu yüzden karışsın.
Bu yük senin bedenine çok fazla değil mi?
Alıştım ben.
Alıştın. Yakup, peki hayal kuruyor musun?
Yok, hiçbir hayalim yok.
Gerçekten.
Vallahi yok.
Vay benim hayallerim, vay benim vaatlerim, vay benim şu giden gençliğim, vay.
Abi sen bu işleri nerede öğrendin?
Öğrettiler.
Ben meseleyi çözdüm abi. Derin devlet özel elemanlarını özel yetiştiriyor. Normal vatandaşları bir şey öğrenmesin diye 20 sene okulda tutuyor.
Bak Oysan, ben bir daha bu kahveye kapıdan girmem. Girsem girsem ancak böyle girerim.
Güldü lan. Ünsal, çevirdiğin haltın farkındayım. Aklın sıra beni bu işlere çekmek istiyorsun. Ben de senin aklına uyup girerim ama temizliğe ilk senden başlarım.
Sen beni tehdit mi ediyorsun?
Ben tehdit etmem. Pişman ederim. Anandan doğduğuna pişman ederim.
Dokuz canlı iple değmiyor.
Önemli olan çok yaşamak mı?
Değil. Önemli olan bir şeyler uğruna yaşamak.